Ee, buralar tehlikeli bölgeler demiştik. Buralar e, Boko Haram'ın göz gezdiği e, yerlere çok çok yakın. Ekibim biliyorsunuz buraya geliyor ve buraya gelirken onların can güvenliğini ve mal güvenliğini ve Kusva'nın can güvenliğini korumak için bu polisler her zaman benim evlatlarımı koruyor. He protect my sons. Yes. Şimdi onları ziyarete gidiyoruz. Eğer ki onların sayesinde bizler burada e, hem kendi adım, hem ekibim, hem Kusva emin ellerde. E, inşallah oraya gidip e, askeriyeye gidip hem e, onlara bir teşekkür teşekkür edeceğiz. Teşekkürlerimizi ileteceğiz.
Wajen a eh wajen ciro mai.
Ya.
Ai dama dawowar da zamu yi wajen gidan hakimi.
Selamünaleyküm.
Askeriyenin bahçesinde miyiz?
Evet. Şu anda askeriyenin bahçesindeyiz. Ee, dediğim gibi bunlar e, normal askeriye değil. Bunlar terörle şube, terörle mücadele şube müdürlüğü.
Özel tim. Biz, bizdeki özel.
Evet, özel tim mi diyorlar Mustafa ona?
Aynen.
Ve burası özel tim.
Aynen.
Ee, bu özel tim buradaki insanları korumaya çalışıyor. Ama bakın devlet yani özel timine bile su kuyusu açmamış ya. Şöyle bir baksana şuraya.
Evet.
Da Aminu.
Bir tane küçük a small borehole.
Na ce ƙaramin
It's
mota za ta shigo nan?
It's, it's a, it's a, bore, a small borehole.
no no problem. We we are going to give them another one.
A small borehole for, for the, the hero of Nigeria. Only small borehole. Olamaz ya. Devlet, devlet, devlet. Devlet askerine böyle bakarsa. Gördün değil mi?
Bunlar özel dedik ya. Devlet yok ortada.
Allah'ım ya Rabbim ya. Selamun aleyküm. Keyfe hal? Thank you, thank you, thank you. <laughs> Thank you.
Otur bakalım. Ben de şuraya oturayım.
Sen şey, kapat istersen.
Yes. Biri çek.